Ah! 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 Ayağım kırıldı. Ayağım kırıldı. Ayağım gitti. Selamlar sevgili arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuz çok eğlenceli ve çok mükemmel bir video. Burada görmüş olduğunuz bir rampa var. G T A beşteki rampaları biliyorsunuz, motosiklet. Videodan önce bir şey konuştuk da Deniz'in kelimesini çaldım, o da bana böyle bakıyor. Rampayı kayganlaştırdık. Bu rampadan uçup çarak daha doğrusu buradaki pisliğe düşmemeye çalışacağız. Burada ne var? Ketçap var, yağ var, sirke var. Buraya düşmeden bu havuzun içi... Ay buz gibi.
Gidem ben suya düşmeyeyim.
Ben gideyim.
Düşmeyeyim suya ben. Bu arada biz artık videoya like istemiyoruz. İsteyenler zaten atanlar atıyor, bizi sevenler. Şimdiden teşekkür ederim.
Aynen arkadaşlar, böyle bu tarz videoların devamı için like atmayı unutmayın diyoruz her videoda zaten. Bu sefer size bırakıyoruz.
<laughs>
Deniz çok kaygan.
Mehmet. Hadi hadi taş kağıt bak, çok heyecanlandım.
Adana'dayım. Hadi.
Senin yumruklarım hoş şimdi. Aa! Oğlum bak beni deli etme.
Merak edenler saçlarımıza ne oldu? Bir önceki videoda izleyebilirsiniz. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Ben kazandım.
Kay hadi.
Mal ben kazandım, sen kayacaksın.
Ladies and gentlemen. Oğlum çok heyecanlandım.
<laughs>
Ben acayip heyecanlandım.
Oha, yer sallandı. <laughs> Hadi. Deniz geliyor.
Bana
<laughs>
gözüme sirke girdi.
Şapkayı niye indirmedin? Gerizekalı, o seni frenledi biraz. <laughs>
Ah, daha hızlı kayman gerek, onu da söyleyeyim. Ben test amaçlı. Benim göbek büyük, göbek oraya geçti.
Arkadaşlar ben ilk önce kaymadan parkurum, abi su buz gibi buraya, ya şuraya düşsem daha iyi gibime geliyor Deniz.
Kanka uçsana lan.
Ama çok pislik orası var ya, oraya düştüğünde ölürsün.
İyice deterjan döküyoruz. Sanırsın Ankara'ya uçacak buradan. Uçak biletleri pahalıydı zaten, bu işe yarar. Lan ne yapıyorsun, uzaktan gel, hayır.
Bir dakika, kendi cesaretimi şey yapıyorum arkadaşlar, buradan kayıp ölmek de var.
Hayır ne ölecek, suya düşersek. <laughs> Lütfen hadi ya. Benim gibi kocaman adam atladı, sen nasıl atlayamıyorsun ya?
Ya ben korkuyorum. <laughs> Ya ben korkuyorum.
Ya <laughs> korkma, uçacaksın.
Vallahi çok korkuyorum.
Hayır uçarsın.
<laughs>
Uçan kel mi? Lan öyle değil, değil <laughs> ayağında. Lan yüzüstü yatsan. Ya bu sayılmaz ya. Yüzüstü.
Götüme üfle gel. Taktik denedim olmadı. Havada taklacı güreş.
Hayır yüzüstü kayacağım.
Ben bir daha mı kayacağım şimdi?
He?
Ya nasıl ya?
Lan götünden kayıyorsun ya, götünden iş yapma. Anladın mı? Kelimeyi. Lan öyle. <laughs>
Neden kimse yok mu?
Var.
İnek sıçmış, boka bastım.
Ha, ben sıçmıştım, onu demeye çalışıyorum. Ya kayamıyor ya. Geç ben kayayım da göstereyim ya. Geç de sağa kayayım.
Kanka sen sağlam... Ay.
Hayır ya, geç sağa göstereyim ya.
Sen a hayır bir dakika dinler misin?
<laughs> Hayır gel ya.
Sen ağasın ya.
Gel göstereyim.
Balkanlarından, böğrünün şeyinden kopmuş çocuk geliyor. Allah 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 Allah. Ay ya. <laughs> Ananı avradını.
Ay!
Helal olsun.
Buz gibi. Buz gibi.
Vallahi helal olsun.
Acayip so...
Avradını. Haydi bakayım.
Ya öyle kayılır mı?
Aa! Aa! Ayağım, ayağım, ayağımı, ayağımı vurdum.
Yere yatacaksın ya. Bekle üzerin uçuyorum o zaman.
Ayağımı vurdum.
Nasıl bir daha atacaksın?
Ne?
Bir daha oğlum oğlum düşemiyorsun, dizüstü kayıyorsun, benim gibi kaysana.
Ne alakası var ya?
Hakem düş kayamıyor.
Hakem. Ya.
Tekrar. Dizüstü değil bak sana diyorum ki. Şuraya bir göbek üstü yat hele.
Bu arada çok kayganlaştı her şey.
Ben de fark ettim, köpür köpür oldu oralar.
Ha.
Hakeme sor erkek sen.
Bu hakem çok... Bak hakem ikidir videolarda üzerime...
Oh! Ya bak sana diyorum.
<laughs> Ya bu videoda benim götüm.
Lan böyle kayarlar bizim yörede.
Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun gerçekten?
Kafam kotuya girdi.
Abi poşetle ne alakası var ya lan?
Ha, lan oğlum kayamıyorsun ya.
Lan oğlum sende amortisör var, amortisör.
Ya ama ser yok ya. O gücünle.
Aa, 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 çok kötü, çok kötü. Deniz yardım et, yardım et gerizekalı.
Nasıl yaptın?
Aa.
Lan çocuğun çıkı gitti Mehmet.
Oh.
Mehmet çocuk.
Arada kaldı, sıkıştı Deniz.
Çocuk çıkı.
Oh.
Lan çık gitti çocuk. Çocuk çıkı.
Gerçek diyor. Yardım et.
Lan.
Ayağım kayıyor, çıkamıyorum. Dur oraya etme.
Kayamadık ben sana siyah.
Ah.
Kardeş.
Diyorum inanmıyor. Her videoda böyle yapıyor ya.
Ya boş yapma ya, gel ya.
Bir dakika oğlum dur ya.
Ya oğlum bak beni. Bak bak.
Lan oğlum dur Deniz.
Rimis rimis rimis.
<laughs> Boz gibi gerizekalı. <laughs> Niye böyle bir şey yaptın?
Kayamıyorum.
Kayamam.
Beni bekle, geleyim orada. Bekle beni. Geliyorum.
Gel. Ay ya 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 ya. Allah'ın aygırı suyu taşıdım.
Yavaş atladım. Aa, gözüme sabun girdim. Türlü türlü huyu.
Arkadaşlar yağ da döküyoruz yoksa kaymıyor.
Lan!
Aa!
Ayağını.
Ayağım. Ah, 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 ah.
Öyle atla.
Ayağım kırıldı. Ayağım kırıldı. Ayağım gitti. Deniz.
Sana tedavi yapmaya geleyim mi?
Ha?
Tedavi yapmaya geleyim mi doktor olarak?
Gel.
Bekle.
Aman. Ayağım çok fena oldu. Aa!
Allah belanı vermesin.
Hadi kafamın üstüne düşsen, boynum kırılsa da ölsem. Babu dizim. Allah belamı versin kırıldı. Gerçekten ama gerçekten çok zor. Buradan buraya atlamak gerçekten çok zor. Biraz kısalttık, bakalım şimdi deneyeceğiz. Bende göbek yok. Bu bak şuna baksana ya. Allah'ını seversen. Memeleri az önceki bahsettiğim gibi yere baskılı yapıyor. Sonra göbeğine vurunca böyle rampadan çıkıyor arkadaşlar. Ben yapamıyorum.
O zaman izle.
Ama yapacağım. Ama yapacağım. Bunu başaracağız. Hadi lan. İşte hazırlandı. Düşün. Üç. Haydi.
Ağladı sikeyim.
Haydi.
Aa!
Vay canım.
Aa!
Vay kardeşim.
Aa! Aa!
Vay.
Aa!
Eh, atlayamam ben babaannem kıza.
Nasıl güzel.
Baba.
Heh.
Ova. Kimse yok mu?
Var hadi hadi.
Camla düşüyorum ben burada. Her yerimi kesiyorum. Her yerimi. <laughs>
Hadi Tugay ayıp ediyorsun ya hadi.
Ne olur bana yardım edin. Help me. Yaşar. Geliyor.
Ya.
Aa! Aa! Deniz yardım et. Deniz kanka yardım et.
Kanka oradan öyle atlanır mı ya?
Benim, benim ben ya yardım et. Gözüm yandı. Pisliğe niye attın beni?
Pisliğe atmadım ki.
Beni pisliğe niye attın?
Atmadım ki pisliğe.
Hayır bir söylesene, beni pisliğe neden attın?
Atmadım onu pisliğe.
Hayır ben pisliğe düştüm mü?
<laughs> Hayır.
Bu arada en çok pisliğe kim düştü arkadaşlar, ben takip edemedim. Yoruma yazmayı unutmayın. En çok... Ben düştüm lan yoksa. En çok pisliğe kim düştüyse yoruma yaz. Buraya kadar izleyenler görelim. Zaten yanmaya başlıyorsun, gözlerinize köpük gidiyor. Buradan da pisliğe düşüyorsun. Yani bu videoda önemli olan bu suyun içerisine düşebilmek.
La ona kim uğraşacak? Sen niye düşemiyorsun?
Sen düştün mü mal? Sen de pisliğe düştün. Ah! Ay ucunda kaldım ya.
Ya öyle değil kanka ya.
Hadi gidelim.
Sen pisliğe atladın mı?
Atladım.
Atladın mı Mehmet?
Hakem atlama.
Atlama, atlar mısın pisliğe? Bir atlar mısın? Görmek istiyorum.
Aa.
Ne? Kendini serbest bırak üstüne.
Ya mal mısın kanka?
Yok kanka beni ilgilendirmez, ben düşüyorum üstüne. Salak mal.
Memelerini poşete kapatmış gerizekalı. Hadi gel. Bu benim üzerime düşerse bu son videomuz olabilir. Aha geliyor. Aa! Allah helal olsun. Çok büyük bir risk aldın. Bu risk'in sonunda gerçekten ama gerçekten bana değmeden suya atlayabildin. Onun için sana altın yardım etmek istiyorum.
Şunu sen de denemelisin. Gerçekten çok işe yarıyor.
Yok. Aa!
Ya salak ya.
Ah!
Eee, gözüm yanıyor, bakamıyorum. Düştü mü o suya?
Suya düştü.
Ah! Lan dili!
Ah düşmüş.
Lan dili!
Helal lan, sonunda lan.
Arkadaşlar gerçekten çok zor. Ben zayıfım. Her tarafım çarpıyor bak. Şu yani. Altlanmıyor. Bir de donuyorum. Şu an inşallah hasta olmam.
Böyle dur.
Lan mal nasıl geçeceğim böyle?
Olsun, ben geçerim. Ama şöyle. Şuradan geçeceğim. Tamam mı? Kafamın üzerinden.
Ya s**t git ya, yapamam.
Geçemem Mehmet. Çok güvendim kendime. Hayatım lan oğlum ne olacak? En fazla ne olur? En fazla ölürük. Dur şöyle.
Ben fazla öldürdüm. Arkadaşlar bu gerizekalı kafamın üzerinden atlayacağım falan diyor ama böyle bir şey yapamaz. Ben böyle bir fiziksel olarak zaten yani olmaz. Çünkü adamın bünyesini görüyorsunuz, ben kafamın üzerinden tam o geleceği zaman da kenara geçip onu suya düşürmeyi deneyeceğim. <laughs> O nasıl geldi lan? Ben çekilmeseydim kesinlikle ve kesinlikle şu anda e, selamı okuyorlardı.
Ayağım kesildi bak. Dur sen üzerinden atlayacaktım. Bir kere daha yapak mı lan?
Ee, üzerime.
Arasından geçeceğim.
Dur bir dakika, elin buz gibi değil mi?
He. Az kaldır bunun arasından nasıl geçeyim? Böyle yapıyorsun, tamam mı? Buradan. Böyle.
Göbeğim patladı. Mal mısın ya? Tam böyle suyun buna değmeden, buna da değmeden kim böyle havuzun içine atlayacak?
He. Hadi lan.
Gel.
Atla lan.
Şey, ilk önce sen atla.
İlk önce sen atla. Ben atladım, su kalmaz içinde sen bu.
İlk önce sen atla. Gel taş kağıt makas.
Tamam.
Gel.
Gel.
Taş kağıt makas.
Atla.
Ana. <laughs> Hadi gidin makas. Deniz, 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 deniz.
Geliyor.
Oo.
Yapacak. Ya kolum gitti, sakat mısın ya?
Köpük girdi.
Allah belanı versin ya.
Ben çok aşırı derecede donuyorum. Kollarımız, ayaklarımız, denizin ayağın filan.
Lan içine girmiş. İçine girmiş.
Bu videomuz böyleydi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Buradan çıkan Instagram'lardan bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Hasta olmadan buradan kaçmak istiyoruz. Gerçekten çok donduk.
Diğer videoda görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.